Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karışımları öğretiyorum size. O ilk öğrettiğim bir olsun. İkinciyi öğreteceğim ve kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi karışımları ayırma yöntemlerini öğreniyoruz. Birincisini zaten anlatmıştım daha önce. Tanecik farkından yararlanarak ayırma işlemlerini öğrendik. Nedir acaba karışımları ayırma yöntemlerinden ikincisi? Yoğunluk farkından yararlanarak ayırma işlemidir. Fakat kendi arasında bunu sınıflandırıyoruz. Birincisi A. Savurma. Katı maddelerden oluşan buğday ve saman karışımını düşünürsek eğer, samanın yoğunluğu buğdaydan küçüktür arkadaşlar. Buğday saman karışımı rüzgarlı havada savrulduğu zaman yoğunluğu küçük olan saman rüzgarın etkisi ile uzaklaşacaktır ve karışımdan ayrılacaktır. Bir diğeri yoğunluk farkından yararlanarak ayırmadan birincisi savurma, <clears throat> ikincisi B faz oluşturma. Birbiri içerisinde çözünmeyen ve yoğunluğu birbirinden farklı olan sıvı sıvı karışımlar ayırma hunisine konularak bir süre bekletilir. Yoğunluğu büyük olan sıvı ayırma hunisinin altına geçecektir. Yoğunluğu küçük olan sıvı ise üste toplanacaktır. Ayırma hunisinin alt kısmındaki musluğu açarız. Yoğunluğu büyük olan sıvı başka bir kaba alınır ve böylece karışımdan ayrılmış olur. Şimdi gençler, neler örnektir faz oluşturma yani yoğunluk farkında dediğimiz olaya örnekler? Mazotla su, gaz yağı ile su, zeytinyağı ile su, karbon tetraklorür ile su bu yöntem ile faz oluşturma arasındaki yani yoğunluk farkından yararlanarak ayıracağımız bir yöntemdir. Şimdi gençler, burada örnek 1'e bakarsak eğer, örnek 1'de 1, 2, 3 bilgi vermiş. Bana neyi soruyor? Diyor ki bu 3 işlemden hangisi ya da hangilerinde öz kütle farkından yararlanabilirim? Yoğunluk farkından yararlanabilirim. 1.
Çakıllı kumu eleyerek ayırma. Neydi bu? Neye örnekti? Tanecik boyutundan ayırmaya örnek. 1. Yoğunluğa örnek değildir. 2. Zeytinyağı ile suyu ayırma hunisi ile ayırma. Evet, yoğunluk farkına giriyor. 3. Buğdayla samanı rüzgarda savurma kesinlikle yoğunluk farkına giriyor. Buna göre ikinci ve üçüncü yargılarımız doğrudur. Yani E seçeneği doğru olacaktır. Örnek 2'ye baktığımda aşağıdaki karışımlardan hangisi ayrıştırılırken yoğunluk farkını kullanamam diyor. A. Buğdayla samanı yoğunluk farkından ayırırım. B. Zeytinyağı ile suyu yoğunluk farkından ayırırım. Çünkü biri üstte biri altta kalacak ya. Çakıllı kumu gençler tanecik boyutundan ayırabilirim. C'yi yoğunluktan ayıramam. D. Talaşla kum yoğunluk farkından ayrılabilir. Kum ağır olduğu için dipte kalacaktır. Talaş üstte kalacaktır. Yoğunluktan ayırdım. Mazotla su, mazotun yoğunluğu düşük olduğu için sudan üstte kalacaktır. Ayırabilirim. Yoğunluk farkından ayırmayı öğretiyoruz. Savurmayı öğrendik. Bunun yanı sıra başka yoğunluk farkından, evet, faz oluşturmayı öğrendik. Bir üçüncüsünü öğretiyorum. Çöktürme ne demektir? Bir çözeltide bulunan istenmeyen iyonların çözünmeyen bir katı oluşturacağı başka bir iyon ile çöktürüp uzaklaştırılması işlemine biz çöktürme diyoruz gençler. Burada oluşan katıya çökelti adı verilir. Şimdi genellikle bu işlem, yani çöktürme işlemi nerelerde kullanılır? Genellikle sanayide kullanılıyor gençler. İçme sularında bulunan demir, fosfat gibi iyonların uzaklaştırılmasında çöktürme yöntemi kullanılır. Çöken maddenin tanecikleri küçük ise çöktürme işlemini hızlandırmak amaçlı santrifüjleme işlemi yapılıyor. Santrifüj cihazına konulan tüp hızlı bir şekilde döndürüldüğünde katı madde merkez kaç kuvveti etkisi ile dibe çökecektir.
Çöktürmeye örnek neler verilebilir? Pamukkale'deki travertenler verilir gençler. Mağaralardaki sarkıt ve dikitlerin oluşumu çöktürmeye örnektir. Yani yoğunluk farkına örnektir diyebiliriz. Devam ediyoruz. D, yani dördüncüsü yüzdürme. Bir başka adı flotasyon, yoğunluk farkından ayıracağım. Genellikle katı katı heterojen karışımları ayırmakta kullanıyorum ben bu yüzdürme yöntemini. Ayrılmak istenen karışım üzerine karışımı oluşturan bileşenlerden birinin yoğunluğundan büyük, diğerinin yoğunluğundan küçük olan ve katıları çözmeyen bir sıvı ekliyorum. Karışımda yoğunluğu küçük olan katı sıvının yüzeyinde toplanacaktır, yüzecektir. Büyük olan katı sıvının dibinde kalacaktır. Bu şekilde yoğunluğu küçük olan madde karışımdan ayrılmış olacaktır. Yüzdürme nerelerde kullanılır? Madencilik sektöründe gençler. Cevherleri, metal cevherlerin ayrılmasında kullanılır. Cevheri taş, toprak gibi maddelerden ayırmak için biz yüzdürme yani flotasyonu kullanıyoruz. Bakır, kurşun, çinko, sülfür gibi cevherlerin ayrıştırılmasında da yine biz yüzdürme yani flotasyon yöntemini kullanabiliriz. Ayrıca biz bu yüzdürme yönteminin nerelerde kullanabiliriz? Farklı yerlerde. Plastik atıklar içine karışmış cam, taş, toprak gibi maddelerden yüzdürme yöntemi ile ayırabiliyormuşum plastiği. Saman içerisine karışmış metal parçaları saman yüzdürülerek ayrılabiliyormuş. Toprak içeren bazı sebzeler su içerisine eklendiğinde sebze yüzerken toprak kısmı bakın batıyormuş. Yoğunluk farkından böylece biz meyvelerimizi, sebzelerimizi kumdan, topraktan temizleyebiliyormuşuz, ayırabiliyormuşuz. Devam ediyoruz yoğunluk farkından ayırma. Yoğunluk farkından ayırma işlemlerinden. Diğeri beşincisi aktarma, dekantasyon diğer adı. Çöktürme işlemi yapıldıktan sonra kabın dibindeki katıyı dağıtmadan, yani sıvıyı bulandırmadan üstteki sıvının başka bir kaba alınması işlemine aktarma ya da dekantasyon diyoruz arkadaşlar. Yoğunluk farkından ayırıyoruz. Bu işlem kap eğitilerek ya da damlalık kullanılarak da yapılabiliyormuş. Biz aktarmaya örnek olarak neleri verebiliriz?
Zeytinyağı üretiminde zeytinler parçalanarak yağı çıkartılır. Üste kalan yağ zeytin posalarından aktarma yöntemi ile ayrılırmış. Toprakla karışmış altın ayrıştırılırken karışıma su ekliyormuşuz. Altın, kum, taş karışımı topraklı kısımdan aktarma yöntemi ile dekantasyon ile ayrılabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar örnek 3'e baktığımda görüyorsunuz bir ayırma hunisi var. Yağ üstte kalmış, su altta kalmış. Bana burada yanlışı soruyor. A. Suyun yoğunluğu yağınkinden fazla olmalı ki yoğunluğu büyük olan altta kalsın. A doğrudur. B. Su ile yağ karışımı yoğunluk farkından yararlanarak ayrılabilir. Evet, ayırma hunisi var. Yoğunluk farkı burada doğrudur. Su ve yağ birbiri içinde çözünmez ki ayırabiliyorum yoğunluk farkından. Zaten çözünmüş olsaydı ayıramazdım. Doğrudur. Su ve yağ karışımını ayırmak için henüz görmedik ekstraksiyon, özütleme yöntemi kullanılmaz arkadaşlar. Neyi kullanıyoruz biz? Yoğunluk farkını kullanıyoruz. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Su yağ karışımı bir emülsiyondur. Evet, sıvı sıvı heterojen karışımlara biz emülsiyon deriz. Örnek 4'e baktığımda yoğunluk farkının kullanıldığı ayrıştırma yöntemleri ile ilgili hangileri doğrudur demiş. 1. Birbiri ile karışmayan ve yoğunlukları farklı sıvı sıvı karışımlar ayırma hunisi ile ayrılabilir. Doğrudur. 2. Yüzdürme yönteminde kullanılan sıvının, örnek ne kullanıyoruz? Su. Farklı bir şey de kullanabilirim. Sıvının yoğunluğu karışımı oluşturan tüm katılardan büyük olmalıdır. Hayır, küçük de olabilir. Tüm katılardan büyük olma zorunluluğu yoktur. 2 yanlış. Tüm dediği için yanlış. 3. Çöktürme işlemi yapıldıktan sonra üstteki sıvıyı dipteki katıyı bulandırmadan başka bir kaba alma işlemi aktarma, bir başka adı dekantasyon demek midir? Evet. Dolayısıyla birinci ve üçüncü yargı doğru olacaktır. Ceyhan 1 ve 3 doğru seçenek olacaktır.
Şimdi gençler, neyi öğretiyorum size? Karışımları ayırma yöntemlerini öğretiyorum. Birincisini zaten öğrenmiştik. Tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma idi. İkincisi yoğunluk farkından yararlanarak ayırma. Şimdi öğrendik. Üçüncüsünü öğreteceğim. Çözünürlük farkından yararlanarak ayırma. Düşünün bakın, çözünürlük. Bu ne demek? Bazı maddeler çok iyi çözünecek, bazıları az çözünecek, bazıları hiç çözünmeyecek ki ben bu yöntemi kullanabileyim. Şimdi gençler, çözünürlük zaten kimyada maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Fakat bilgi olarak neyi biliyorum ben? Kimyada şöyle bir bilgi var. Kimyada benzer benzeri çözer. Yani polar bir madde polar çözücüde, apolar madde ise apolar çözücülerde iyi çözünecektir. Şimdi gençler, çözünürlük sıcaklık ile değişebilen bir faktördür. Ancak bazı maddeler vardır ki yüksek sıcaklıkta iyi çözünürken bazı maddeler düşük sıcaklıkta iyi çözünür. Yani bu özellikten yararlanarak karışımı ayırabilirim diyor. Diyelim ki diyor bir karışım var. Isıttım, biri çözündü, diğeri çözünmedi. Ne yapacağım cevap olarak? Çözünürlük farkından ayırabilirim diyeceğim. Örnek 5'e baktığımda aşağıdaki karışımlardan hangisinin ayrıştırılmasında çözünürlükten yararlanamam diyor. A. Tuz ile kum. Tuz suda çözünür, kum çözünmez. Ayırabilirim. Çünkü biri çözünecek, biri çözünmeyecek. Naftalin suda çözünmez, şeker suda çözünür, ayırabilirim. Ve mermer tozu. Her ikisi de az da olsa çözüneceği için ayıramam. Çünkü ne olması lazım? Birinin çözünüp diğerinin çözünmemesi gerekiyor. Burada her ikisi için geçerli olacağından ben mermer tozu ile kumu çözünürlükten faydalanarak ayıramam. D'ye baktığımda şeker suda çözündü, mermer tozu çözünmedi. Biri çözündü, biri çözünmedi. Ayırabilirim. Çamaşır sodası suda çözündü. Naftalin çözünmedi. Biri çözündü, diğeri çözünmedi. Ayırabilirim bakınız. C'de ne dedik? Mermer tozu, kum. Her ikisini de suyun içine attım. Çözünmedi, ayıramadım. Biri çözünmeliydi ki ayırabileydim.
Örnek 6'ya baktığımda çamaşır sodası ve kumdan oluşan bir karışımın ayrıştırılmasında aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanabilirim diyor. Çamaşır sodası ve kumu ayırmak istiyorum. Şimdi ne demiş bana? Suda çözme. Gençler, bunun üzerine ben su atarsam çamaşır sodası suda çözünür, kum suda çözünmez. Çözünmedi kum, ne oldu? Üstte kaldı. Süzün bunu. Kum çözünmediği için üstte kalacaktır. Çamaşır sodası çözündüğü için süzüntü anlamında altta kalacaktır. Dolayısıyla ben bu karışımı suda çözünme ve süzme yöntemi ile ayırabilirim. Devam ediyoruz biz şu anda ayırma yöntemlerine. Şimdi gençler, ayırma yöntemleri yani yoğunluk farkı ile, pardon, çözünürlük farkı ile ayırma yöntemlerinden biri özütleme yani ekstraksiyon demektir. Ne demektir bu? Şimdi hepimiz biliyorsunuz evlerimizde çay demliyoruz. Ne yapıyoruz biz çay bitkisine? Su ekliyoruz. Su eklediğimizde çayda bulunan tein, kafein gibi uyarıcı maddeler suda çözünüyor. Bu işleme özütleme adını veriyoruz. Katı ya da sıvı bir maddenin bulunduğu karışımdan ilave edilen bir çözücü yardımı ile ayrıştırılması işlemine özütleme yani ekstraksiyon denir. Ekstraksiyon özütlemeye örnekler nelerdir? Tuzlu peynirdeki tuzun su ile giderilmesi örnektir özütlemeye. Şeker fabrikalarında şeker pancarından şeker elde edilmesi gençler örnektir özütlemeye. Kozmetik sanayisinde hoş kokulu bitkilerden organik çözücüler kullanarak parfüm yapımı elde edilmesi özütlemeye örnektir. Şifalı bitkilerde yararlı olduğu bilinen maddelerin özütlenerek ilaç elde edilmesi özütlemeye örnektir. Yağlı tohumlardaki yağın hegzan gibi çözücüler kullanarak tohumdan ayrılması özütlemeye örnektir. Özütleme işlemi sıvı karışımlarda da uygulanabilirmiş. Sadece katılar için değil, sıvıda da uygulanabiliyormuş. Bu işlemde birbirine karışmayan sıvıları kullanıyormuşuz. Örneklerimize bakalım.
Örnek 7'ye baktığımda aşağıdakilerin hangisinde özütleme işlemi yapamam? Çayın demlenmesi özütlemeye örnek. Şeker pancarından şeker eldesi özütlemeye örnek. Bitkilerden ilaç, parfüm eldesi özütlemeye örnek. Tuzlu peynirin suda bekletilmesi özütlemeye örnek. Deniz suyundan tuz eldesi henüz öğretmedim. Kristallendirmeye örnektir. Özütlemeye örnek değildir. Dolayısıyla burada yapamayacağım işlem E seçeneği olmalıdır. Örnek 8'e bakarsak arkadaşlar, ekstraksiyon yöntemi ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? 1. Çözünürlük farkının kullanıldığı bir ayrışma yöntemi midir? Evet. Ekstraksiyon yani özütleme çözünürlük farkından ayırma işlemi demektir. İkinci yargı. Katı ya da sıvı bir maddenin bulunduğu karışımdan çözücü yardımı ile ayrıştırılması işlemine mi denir özütleme? Evet. İkinci yargı da doğru. 3. Ayçiçeği bitkisinin tohumlarından yağ eldesinden bu yöntemi biz kullanabiliyor muymuşuz mu? Yağını alıp evet kullanabiliyorum. Özütlemeden yararlanıyorum. Çözünürlük farkından yararlanıyorum. Dolayısıyla 1, 2, 3 E seçeneği doğrudur deriz. Şimdi gençler, çözünürlük farkından ayırma işlemlerini öğretiyoruz. Bunlardan bir diğeri kristallendirmedir. Şimdi biz neyi biliyoruz bilgi olarak? Şunu biliyoruz kimyada. Bazı katılar yüksek sıcaklıkta iyi çözünürken düşük sıcaklıkta iyi çözünmeyebilir. Az çözünebilir. Bazı katılarda ise bu durumun tersi de söz konusudur. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor ise çözünmem endotermiktir. Doğru orantılıdır bakın. Sıcaklık arttıkça çözünürlük azalıyor ise çözünmem egzotermiktir. Ters orantılıdır. O zaman endotermik çözünmelerde katılarda ile çözünürlük sıcaklıkla doğru orantılıymış. Egzotermiklerde ise ters orantılıymış sıcaklıkla. Endotermik çözünen bir tuzun doygun çözeltisini soğutursam eğer, bakın doğru orantılı, endo ısıtmadım soğuttum. Ne olacak? Çözünürlüğüm azalacak. Çözünürlüğüm azalacağı için burada bir çökme meydana gelecek. İşte biz bu olaya kristallendirme adını veririz.
Şimdi gençler, kristallendirmenin uygulandığı örnekler verilebilir. Örneğin yemek tuzunun deniz ya da göl sularından elde edilmesi kristallendirmeye örnektir deriz. Şimdi gençler, bu şekilde katıların çözünürlüğünün sıcaklıkla değişiminden yararlanılarak yapılan ayrıştırma işlemine ayrımsal kristallendirme adı verilir. Ayrımsal kristallendirme uygulanacak karışımdaki katıların çözünürlüğü sıcaklıktan farklı bir şekilde etkilenmelidir. Yani diyelim ki biri çok çözünüyorsa diğeri az çözünmelidir demiş. Şimdi gençler iki tane grafik vermiş bana. Her iki grafiğe de bakalım birlikte. Örneğin şu ilk grafiğime baktığımda şunu görüyorum. Çözünürlük sıcaklık. X'in çözünürlüğü sıcaklıkla doğru orantılıdır. Y'nin çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. İki madde var. Çözünürlükleri farklı. O zaman hemen yapıştır. Çözünürlük farkından faydalanarak ayırırım. Gelin şimdi diğer grafiğe. Bakın çözünürlük sıcaklık. Her ikisinin çözünürlüğü de bakın sıcaklıkla artmış. Biri artıp biri azalmamış. O zaman ben burada bu iki maddeyi çözünürlük farkından faydalanarak ayıramam derim. Peki bu ilk grafiğimde bana neyi vermiş bakınız? X. X'in çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artar, endotermiktir. Y'nin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalır, egzotermiktir. Diyor ki bana ben bu iki katının içerdiği karışımı soğutursam ne olacak? X'in çözünürlüğü azalacak ve çökme başlayacak. X katısı kristalleşecek burada. Y'nin bakınız ters orantılı ya, ne olacak? Sıcaklığını arttırdığımda burada ters orantılı olacağı için Y'nin çözünürlüğü artacak ve çökmeden kalacaktır. Çünkü egzotermik çözünmelerde ters orantılıydı, endolarda doğru orantılıydı. Dolayısıyla burada çöken X katısını süzülerek karışımdan ayırabiliriz. Biraz önce demiştim ki her ikisinin de çözünürlüğü doğru orantılı. X ve Y maddelerin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artıyor her ikisi için. Yani çözünürlükleri sıcaklıktan aynı şekilde etkileniyor. Bu katıları içeren çözeltiler soğutulduğu zaman X endotermik ya, X ve Y beraber çökecektir. Bu nedenle çözünürlük farkından ayıramam.
Örnek 9'a baktığımda ne demiş bana? X katısının sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artıyormuş, doğru orantılıymış. Y katısının sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalıyormuş, ters orantılıymış. Buna göre bu tuzlarla ilgili bu üç yargıdan hangileri doğrudur? 1. X'in doygun çözeltisi soğutulursa çözünürlüğü azalacaktır, çökme olacaktır, kristallenme olacaktır. Bir doğrudur. Y'nin çözünürlüğü egzotermiktir. Evet, ters orantılıdır. Ne olmuştur? Katının sudaki çözünürlüğü sıcaklığı arttıkça azalmıştır. Egzotermik olduğunu anladım buradan. X ve Y'den oluşan bir karışım ayrımsal kristallendirme yöntemi ile ayrılabilir. Evet, biri endotermik, biri egzotermik, çözünürlük farkı var. Ayırabilirim. Her üç yargı da doğrudur. Dolayısıyla 1, 2, 3 E şıkkı doğrudur deriz. Pirinç, tuz ve şeker içeren, örnek 10'a bakıyorum arkadaşlar. Bir karışımı bileşenlerine ben ayırmak istiyorum. Diyor ki bu üç yargıdan hangilerini kullanmalıyım? Eleme. Elersem ne olacaktır? Pirinç tanecikli ya, daha büyük tanecikli ya tuz ve şekere göre. Elendiğinde üstte kalacaktır. Kullanabilirim. Geriye bakın tuz ve şeker kaldı. Yüzdürme diyor. Yüzdürmeyi yapabilmem için benim bir kere birinin çözünüp birinin çözünmemesi lazım. Ya da yoğunluklarının farklı olması lazım. Tuz ve şeker suyun içine attığımda çözünecek. Ben o zaman 2'yi kullanamam burada. Ayrımsal kristallendirme ne demek? Çözünürlük farkından yararlanarak ayırma işlemi demek. Tuz şekere göre daha iyi çözünecektir. Dolayısıyla ayrımsal kristallendirme işlemini ben burada uygulayabilirim. 1 ve 3 E seçeneği.